Büyük Plan kanalından selamlar. G yedi dönem Başkanı İtalya Başbakanlığı'nın açıklamasında, G yedi liderleri olarak Suriye halkına olan bağlılığımızı bir kez daha teyit ediyor ve Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin iki bin iki yüz elli dört sayılı kararının ilkeleri doğrultusunda Suriyelilerin öncülüğünde ve kapsayıcı bir siyasi geçiş sürecine tam desteğimizi sunuyoruz. Tüm tarafları, Suriye'nin toprak bütünlüğünü ve ulusal birliğini korumaya, bağımsızlığına ve egemenliğine saygı göstermeye çağırıyoruz denildi. Açıklamada, İsrail ile Suriye arasında Golan Tepelerinde gözlem yapan Birleşmiş Milletler Ateşkes Gözlem Gücü'ne desteğimizi yineliyoruz ifadeleri de yer aldı. G yedi liderlerinin, Beşar Esad rejiminin işlediği suçlardan sorumlu tutulmasının öneminin altının çizildiği açıklamada, Esad rejiminin onlarca yıl boyunca işlediği zulümlerin ardından Suriye halkının yanındayız. Terörü ve her türlü şiddet içeren aşırılığı kınıyoruz. Suriye'nin yönetiminde rol almak isteyen herkesin, tüm Suriyelilerin haklarına bağlılık göstereceğine, devlet kurumlarının çöküşünü önleyeceğine, ülkenin yeniden inşası ve rehabilitasyonu için çalışacağına ve ülkeden kaçmak zorunda kalanların güvenli, onurlu ve gönüllü bir şekilde geri dönmeleri için gerekli koşulları sağlayacağına inanıyoruz. Hukukun üstünlüğüne, kadın hakları da dahil olmak üzere evrensel insan haklarına, tüm Suriyelilerin, dini ve etnik azınlıklar da dahil olmak üzere korunmasına, şeffaflık ve hesap verebilirliğe saygı gösteren, güvenilir, kapsayıcı ve mezhepçi olmayan bir hükümete yol açacak geçiş sürecine destek vermeye hazırız. G yedi, bu standartlara saygı gösteren ve bu süreçten doğacak gelecekteki bir Suriye hükümeti ile tam işbirliği yapacak ve ona tam destek verecektir. Kimyasal Silahların Yasaklanması Örgütü ve diğer ortaklarımızla Suriye'deki kalan kimyasal silah stoklarının güvence altına alınması, beyan edilmesi ve yok edilmesi için işbirliği yapmaya devam edeceğiz denildi.